Osmanlı'nın en önemli kaynağı Aşık Paşazade diye bir kitap. Bu kitap 1413 yılında Aşık Paşazade Geyve'den geçerken Geyve'de Yahşi Fakih diye birisinin evine uğruyor.
Evet.
Bu Orhan Gazi'nin imamının oğlu, İshak Fakih'in oğlu. O ilk dönemlerle ilgili bir kitap yazmış, o kitabı kopyalıyor. O kitap şu anda kayıp. Yani mesela edebiyatta, tarihte zaman içerisinde önemli kitaplar kaybolmuştur. Yani yok olmuştur.
Kayboluyor, evet. Özellikle istinsah edilmediyse sonra.
İstinsah edilmemiştir.
Evet.
Veyahut bir yerde bekler.
Hı hı.
Yani şimdi mesela son zamanlarda ne oldu? Son zamanlarda mesela Şevket Rodo Kütüphanesi açıldı. Şevket Rodo Kütüphanesi'ni İstanbul Araştırma Enstitüsü zamanında satın aldı, yazmaları aldı ve orada daha önceden izine ulaşamadığımız bazı tarih yazmalar çıktı. Edebiyatta da çıktı muhtemelen bu.
Evet.
Senelerce Şevket Rodo'nun hususi kütüphanesinde kalmış. Mesela benim çalıştığım bir kitap çıktı. Şimdi bazı kitaplar zaman içerisinde bir yerlerden çıkabiliyor. Fakat şu anda elimizde Yahşi Fakih Menakıbnamesi yok. Yani Osmanlı'nın kuruluşu ile ilgili en önemli kitap günümüzde kayıp.
Temel kaynağımız kayıp.
Ama onu biz Aşık Paşazade vasıtasıyla ulaşıyoruz. Tabi Aşık Paşazade birebir mi aldı?
Hı hı.
Bunu yorumladım, onu bilmiyoruz.
Evet.
Ona muhtacız ama çağdaş kaynak olarak da 3 Bizans kroniği var. Osman Gazi hakkında bilgi veren. Belgemiz hemen hemen hiç yok. Bir iki tane vakfiye var. Onlar da önemli. O yüzden ilk dönemlerle ilgili bilgilerimiz sınırlı.
Evet.
Ve tabii tarihçilerin şöyle bir şeyi de var. O dönemin şeyine baktığınız zaman Osmanlı İmparatorluğu'na küçük bir beylik. Hepimiz ders kitaplarından hatırlarız.
Evet.
Yani Osman Gazi'nin şeyini, Osman Gazi'nin beyliğini.
Hatta aşiret olarak da adlandırılıyor.
Tabii küçücük bir beylikken yani bakarsın orada şöyle haritaya baksan dersin ki ya Karamanlı büyür ya Germiyan büyür, Osman büyüyor.
Evet. Evet.
Şimdi işte tarihçiler bunu yorumluyor.
Peki nasıl oluyor hocam bu?
Halil Hoca'nın şeyi vardır bir makalesi de. Bu bütün tarihçiler diyor Osmanlı İmparatorluğu'nun nasıl büyüyüp bir cihan devleti olduğuna diyor uzun süre araştırdılar diyor. Şimdi burada bilgi az olduğu için bazı teoriler ortaya atılıyor. Şimdi ilk Gibbon diye bir Amerikalı tarihçi Osmanlı ile ilgili bir kitap yazıyor 1900'lü yıllarda. Bu yazdığı kitapta şöyle bir tez var. Diyor ki Osmanlılar o dönemde küçük bir beylikti. Aşırı fazla Türk yoktu. Nasıl büyüdüler?
Hı hı.
O şöyle bir yorum yapıyor. Çevreyi fethettiler. Fethettikleri insanları alıp o bölgelerde din değiştirdiler. Onlar Müslüman oldu ve Osmanlı diye bir millet çıktı ortaya diye bir tez atıyor. Fakat bu tez çok tartışılıyor. En başta Fuat Köprülü Sorbon'da Verdiği bir derste karşı çıkıyor. Ardından Gise isimli bir Alman tarihçi bu teoriyi eleştiriyor. Daha sonra Halil İnalcıklar vesaire eleştiriyor. Bu teori yıkıldı. Yani böyle bir şeyin olmadığı. Fuat Köprülü'nün tezi de şu: Osmanlı'yı anlamak için diyor, 14. yüzyıl Anadolu'sunu anlamanız lazım.
Hı.
Yani 14. yüzyıl Anadolu'sunda ne oldu?
Evet.
İşte şimdi oradan hareket edelim.
Evet.
Şimdi 10. yüzyıldan itibaren Türkler Orta Asya'dan göç etmeye başladılar. Yani o bölgeden Oğuzlar, özellikle Müslüman Oğuzlar göç etmeye başladılar.
Moğol istilası sebebiyle.
Moğol istilasından önce Maveraünnehir'e geldiler.
Evet. Evet.
Moğol istilası başlayınca da bu sefer daha batıya geldiler. Şamani Oğuzlar kuzeyden Rusya içlerinden Peçeneklerle birlikte Balkanlara indi. Müslüman Oğuzlar Suriye, Irak ve Anadolu'ya geldi.
Evet.
Büyük bir göç var. Şimdi göçün sebebi ne? Otlaklar yetmiyor. Yani otlak nasıl yetmiyor? Türklerin en önemli gelir kaynağı koyun. Yani o koyunun da mera lazım. O beslenecek. Onun sütü, eti vesairesi ona şey olacak. Şimdi koyun önemli olduğu için bunlara mera lazım. Bu mera için bunlar tabii nüfus artınca Moğollarla Türklerin bir mücadelesi var. Moğollar yavaş yavaş Türkleri batıya sürüyorlar. Burada Maveraünnehir'e geliniyor. Tabii o dönemde Oğuzlar Anadolu'ya da geliyorlar. Çağrı Bey, Alparslan'ın babası. Fakat daha sonra 1040 yılında Dandanakan'da Gaznelileri yenince büyük bir Oğuz devleti kuruluyor orada. Bu Oğuz devleti Büyük Selçuklular. Yani ve böylece aslında Selçuklular ilk defa tarih sahnesine çıkıyor. Fakat bir taraftan da Asya'dan bir göç öyle geliyor ki bu göç durmuyor. Bunun üzerine Selçuklular ne yapıyorlar? Bunları batıya doğru sürüyorlar. Göç ettiriyorlar. Bunlar Suriye'ye gidiyor, Irak'a gidiyor. Fakat Suriye ve Irak'ın iklimi bize uymuyor. Yani koyun için uygun bir iklim değil. Yayla lazım. Onun üzerine Anadolu'ya gelmeye başlıyorlar. Fakat Anadolu'da Bizans var. Hala kuvvetli bir devlet. Bizans ordularına karşı Türkmenler mücadele edemeyince bunun üzerine Selçuklu prensleri orduyla geliyorlar. 1048'de Hasankale'de Bizans ordusuna büyük bir darbe vuruyor Pasinler Hasankale Savaşı'nda. Ve burada ilk Türkmenler daha fazla yayılmaya başlıyorlar. Fakat ardından Bizans İmparatoru Roman Diyojen bu işi bitirmek için harekete geçiyor. Çünkü ülkesi Türkmenler tarafından fethediliyor. Bunun üzerine 1071'de Malazgirt'te Selçuklularla Bizanslar karşılaşıyor. Tabi Alparslan'ın oradaki büyük zaferi dünya tarihinin en büyük dönüşümlerinden biridir.
Hı hı.
Bir, Türkler artık buraya geliyor.
Evet. Peki yaygın bir inanç var ya, Türklerin Anadolu'nun kapısı Türklere açıldı diye. Ama onun öncesinde de Anadolu'ya gelen Türkler olduğu söyleniliyor.
Tabi. Var. Geliniyor.
Evet.
Tabii çok eski de söyleniyor ama onlar net değil ama işte aslında Türkler binli yıllardan itibaren bu bölgelere geliyorlar.
Hı hı.
Çünkü iki türlü geliyorlar. Bir, Selçuklulardan önce de geliyorlar. Abbasi ordusunda Türkler var.
Evet.
İki, Hristiyanlaşmış Türkler var. Bunlar da Bizans Anadolu'ya yerleştirmiş.
Hı hı.
Bunlar Karamanlı diye anılıyor.
Evet.
Fakat Malazgirt Savaşı Bizans ordusunun mukavemetini bitirdiği için şöyle düşünün.
Hı hı.
Daha önce Anadolu'ya yayılamayan Doğu Anadolu'da kalan Türkmenler bir anda Batı Anadolu'ya kadar geliyorlar.
Hı hı.
1075'te İznik vesaire ele geçmiş.
Hı
Yani gerçekten de bir kapıdır Malazgirt o savaş.
hı.
Anadolu 1075'te İstanbul önlerine gelince bu sefer ne oluyor? Avrupa'da Haçlı seferler ortaya çıkıyor. Yani Malazgirt hem Anadolu'nun Türkleşmesini, Türkiye olmasını sağlıyor, hem de Avrupa'da bir Haçlı kültürünün ortaya çıkmasına sebebiyet veriyor.
Hı hı.
Tabii Haçlı dediğiniz şey Orta Doğu'yla ilgilendiriyor. Geliyorlar, Suriye'yi işgal ediyorlar, Ürdün'ü işgal ediyorlar. Gittiğinizde orada görürsünüz. Vadi Nasara der, Hristiyan Vadisi der mesela. Kaleler vardır. Ortaçağ Avrupa kalelerinin aynısını Ürdün'de, Lübnan'da, Suriye'de ben gördüm bizzat 2005'te gezerken. Mesela o Cennetin Krallığı filmin çekildiği Şövalye Karake var. Oralara gittik, gördük. 200-300 yıl bunlar burada yaşıyorlar. Yani bir anda bir Haçlı kültürü de geliyor buraya. Yani o yüzden Malazgirt önemlidir. Ancak Malazgirt'ten sonra Alparslan komutanlarını gönderiyor.
Evet.
Bunlar Anadolu'da beylikler kuruyorlar. Daha Osmanlılar o dönemde yoklar.
Yok.
Danışmentli var.
Hı hı.
İşte Artuklu var, Mengücekli var vesaire var. Türkmenlerin bir kısmı da Azerbaycan'da. Yani Anadolu'ya gelmiş, bir kısmı İran'da, bir kısmı Azerbaycan'da. İşte 1200'lü yıllardan sonra Moğol istilasının işgalinin devam etmesi üzerine Osman Gazi'nin aşireti de Kayılar'da Azerbaycan'dan Türkiye'ye giriyorlar.
Hı hı.
Bunlar Doğu Anadolu'ya ve İç Anadolu'ya geliyorlar.
Hı hı.
Fakat Moğol işgali devam ettikçe bu sefer Türkmenler İç Anadolu'dan batıya doğru göç etmeye başlıyorlar.
Göç et.
Şimdi Osman Gazi'nin efsanesine bakarsanız işte Anadolu'ya gelmiştir Ankara civarına, sonra Söğüt ve Domaniç'e gelmiştir.
Hı hı. Evet.
Aynen o yoludur. Tabii büyük bir Osmanlılar kayı, Oğuzların 24 boyu var.
Hı hı. Hı hı. Kayıp.
Bunlardan kayı. Zaten o efsanede geçen çizgiye baktığın zaman o bölgelerde hep şey ayrılmış. Aşiret dağılmış.
Hı.
Eskişehir'de, Kütahya'da, Ankara'da kayıların izlerini görürsünüz.
Evet. Hı hı.
Bunları ben bizzat defterlerde görmüş idim. Ve işte Fuat Köprülü'nün dediği gibi Osmanlı'nın bu göç, daimi göç, Türkmenlerin yerleşecek bölge aramaları başlangıçtan Batı Anadolu fethedilmemişken 2. Moğol istilasının başlaması üzerine İç Anadolu'daki Türkler batıya göç ediyorlar ve batıda bu sefer yeni beylikler çıkıyor. Germiyan çıkıyor, Karesi çıkıyor, Menteşe çıkıyor, Aydın çıkıyor.
Evet.
Kuzeyde Çobanoğulları var ve Çobanoğullarına bağlı Sakarya bölgesinde de küçücük bir de aşiret var. Bu da Osmanlılar.
Osmanlılar.